Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Poppy Playtime TikTok videosunda daha birlikteyiz. Bugün yeni arka planım değil burası. Bugün bir arkadaşımın evindeyim. Arka planı tanırsınız muhtemelen. Cinavar'ın evindeyim. Videoyu çekiyorum. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Evet, videoya başlıyorum. Biraz garip geliyor yabancı bir yerde video çekmek. Bu ne? Banzobani'nin sesleri. Oha, bu adam mı yapmış bunları? Yoksa fan yapımı mı? Vay. Yok, bu benzemiyor sanki. Ama gerçekten o adam da yapmış olabilir. Bu ne? Çok seslisin abla. Ama çok güzeldi. Bir yandan arkadaşlar böyle bilgisayar farklı olduğu için kontrol etmeye çalışıyorum. Biraz garip geliyor. Sesi de fazla gibi sanki. Hemen kısalım azıcık. Tamam. Ne TikTok videosu bu? Niye böyle bir video var? Tamam, kızdın bize. Okey. Tamam. İyi eğlenceler sana da ama niye bu kadar uzunsun? Sen burada oynarken ben Cinavar'ın dolabından bir şeyler alayım. Kameraya böyle bakıyorum. Kamera nerede onu da bilmiyorum. Evet, Cinavar'ın dolabından yelek buldum. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Hücum yeleği. Çok iyi. Aha, yine Banzobani. Bunun gerçeğini mi yaptınız cidden ya? <laughs> Dın, dın. Sonunda ne bekliyor bizi? Allah'ım korkutmayın. Korkunç bir şey olmasın. Hayır. Tamam, güzel.
No podemos estar en prisión.
Bunu ben bile yapabilirim.
La prisión es para vagos e inadaptados.
Kapet ne alaka? Bu ne be, oynadığım bütün oyunlar burada? Oha. Bomba kafa var, Bendy var, Huggy Wuggy var, Freddy var. Var da var. Lan Baldi bile var. Baldi de var, Bendy de var. Baldi ve Bendy benziyor. Benziyorlar biraz. Nasıl, burası güzel mi ya? Bu bana güzel geldi bu ortam.
Excepto por ustedes.
Es obvio que son gente finísima.
Kapet ustam.
Tal vez algún día deseen ir con nosotros. ¡Ah, ¡sáquenme de aquí!
Neyce bu konuşuyor be? İspanyolca gibi bir şey sanırım.
No te espantes, ¿quieres? Veremos cómo salir de aquí, pero hasta entonces tranquilízate, ¿sí?
Tamam.
Estos hombres son malos.
Tranquilista. Bu da uzun biraz sanki.
Bueno.
Ustam nasıl videolar? Bu kim be yanındaki? Aa, Purple Guy mı bu?
Hola. ¿Y en qué escuela estás?
Anlamıyoruz ki İspanyolca.
¿Sabes de qué color son tus intestinos?
Diyor ki benfatik kanalına abone olana gülüyor herkes de.
No. Yo sí.
Ah.
Aha. Geldi.
To have strings attached to them so they could be pulled back when they got too close to the children.
Aa, buraya ben de girmiştim. Yasak. Ne? Huggy Wuggy'nin orada ne işi var? Ustam. O elindeki... Ha, o bilet sanırım.
Have fun.
Huggy Wuggy Huggy Wuggy'lere mi? Bu nasıl oyunun neresi? Oyunu yanlış anlamış olabilir misiniz siz bu arada? Sanki Huggy Wuggy burada yoktu. Nasıl koydular onu oraya? Yerleştirdiniz acaba? Affedersiniz. Ustam atla oradan. Bak bir bakalım ortama. Aa, Huggy Wuggy'ler Huggy Wuggy'ye atlayacak şimdi. Geliyor. Bize niye atlıyor? Yine. Garip bir videoydu. Aa. Arkadaşlar bu dünyanın en zor FNF modu. Bak bot play açmış TikTok'taki de. Bunu aranızda eğer geçebilen varsa yorumlara kesin yazsın.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram,
Aha, Minecraft.
odlecieć sam w krainę zapomnienia.
<laughs> Güzel, eğlenceli bir videoydu. Ustam Mommy Long Legs. Bu ne? Mobil.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Biz niye Poppy'yiz? Ne?
Isn't this exciting, Poppy?
Bu mobil oyun ne? Ben de bundan istiyorum. Biz de oynayalım bunu.
Very exciting, Mommy.
Kaçalım Mommy Long Legs'in eline.
Mommy's Poppy was going to just give you the train code to escape.
Oha, oyunun resmen farklı bir bakış açısından oynuyorsun.
How is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working.
Bu çok iyi. Çok iyi. Çok iyi bu.
It will be...
Bize de bundan. Bize de bundan. Adını bilen varsa yoruma yazarsa çok sevinirim. İndiririm hemen.
Kill her?
Biz de oyuz masum.
Good.
Ah lan. Bizim tipe bak.
I'll board the train.
Gamer.
We need to leave.
We need to leave. Yes.
¿Vale? Ahí está. Vale, vale, vale.
Ama makineyi niye sildiniz?
¡Oh, lol!
Lan makineye ne yaptınız?
¡LOL! ¡Vean esto!
Kesme makinesine.
¿What? ¡Mira la manita!
Eli uzuyor.
Yo pensé que se trituraba, ¿eh? Pero nada más hace para atrás.
Lan
What?
O kadar mı? Ekonomi orada da mı kötü?
Bueno, ahí sí se tritura, ¿eh?
Orada da mı makineyi çalmışlar?
¡Uy, sí se hizo! Se hizo bolita esa Ah, claro, ahí se quedó.
Evet memur bey, bu video.
LOL, y ahora viene la araña. Bueno, perdón, la mano.
Aa, Denek 1006.
Vean qué tétrico se ve todo esto.
Çok gizemli.
Se mueve, what?
Ne oluyor, ne oluyor?
Oh, creo que está vinculada esa mano, ¿eh?
Aa, oyun efektleri bozuk olduğu için makine silinince gözükmüş, ifşa olmuş.
Está vinculada esa mano para irse con todo el cuerpo. Oye, ¿qué pasará si quito todas esas tablas y se ve mejor?
Hadi geç görelim hadi, tamam.
Puede que se vea mejor, ¿eh? Vamos a ver.
Bu ne, Poppy Playtime Chapter 3 mü? Bu müzik ne? Oha, bu ne? Vay. Vay. O sahneyi yapıyorlar. Oğlum bize de bundan. Bize de bundan. Ben de bundan. Bize de. Çok iyiydi. Çok beğendim orayı. Gerçek bir de hamurdan. Mommy Long Legs ki... Mommy Long Legs mi? Ney be o? Ya ne hale getirmişsiniz? Fındık olmuş bu. Fındık fıstık olmuş kabuklu. Karpuz mu o? Ne o? Niye bez bağladınız? Bez niye var? Ya ne alaka, ne alaka? Ya karpuz long legs olmuş. Karpuz mu kavun mu? Neye benziyor bu ya? Ben anlamadım. Sanki biraz bozuk bir karpuza benziyor gibi ama. <laughs> Denek 1006 acıkmış. Yine mi? Bak beğenirim. Oha. Biz de. Ben de yapayım mı böyle bir şey? Dene. Oo. Bunu yapamayabilirim. Çok iyiymiş ama. Çok çok güzel. Artık hücum yeleğim var. Wow. Bayağı iyi. Tam bir TikTok videosuyla daha birlikteyiz. Evet, şarkılı türkülü. 10 numara. Tamam, Banzo Bunny. Bunun renkleri niye böyle bu video? 3 boyutlu gibi.
Ne giydirdiniz? Delikanlım Huggy Wuggy ustama ne giydirdiniz? Bitti mi? Video mu bitmiş? Şu hali hiç yakışmış mı ya Huggy Wuggy'nin şurada? Ya kamerayı terse işaretliyorum burada. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenceli vakit geçirip videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Ben kaçıyorum. Şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.